Ukrayna Milli Polisi, Savunma Bakanlığı'na fahiş fiyatlarla üniforma tedarik ederek milyonlarca dolarlık usulsüz kazanç sağlayan bir şebekeye yönelik yirmi yedi Kasım'da eş zamanlı operasyon düzenledi. otuz sekiz adrese yapılan baskınlarda eski Savunma Bakan Yardımcısı Viçeslav Shapovalov'un danışmanı Roman Balykin ve eski milletvekili Igor Franchuk gözaltına alındı. Baş şüpheli, daha önce birçok ülkede dolandırıcılık suçlarından hüküm giymiş olan İsrail asıllı Fransız vatandaşı Philippe Haim Solomon olarak açıklandı. Solomon'un paravan şirketi Sinclair and Wilde aracılığıyla Türk firması Grup İmpex'ten yirmi beş nokta altı milyon dolarlık üniformayı alıp Ukrayna'ya otuz altı milyon dolara sattığı ve aradaki on milyon dolarlık farkı işbirlikçileriyle paylaşmayı planladığı öğrenildi. Ancak vaat edilen rüşvetlerin bir kısmının ödenmemesi nedeniyle işbirliği bozuldu. Operasyonda şüphelilerin mal varlıklarına el konulurken Roman Balykin tutuklandı. Türk şirketi Grup İmpex, mağdur sıfatıyla dava açarken, Ukrayna Savunma Bakanlığı da yolsuzlukla mücadele için süreci yakından takip ediyor. Skandal, uluslararası boyutuyla dikkat çekiyor.